Bu harekete başlarken ellerim omuz hizasının hemen yanında olacak. Bilek ve omuz aynı hizada olacak ya da omuzlarım biraz önde olabilir ama geride olmamalıdır. Ayaklarımı geriye doğru uzatıyorum. Ayaklarım kapalı. Kalça aşağıda ya da kalça yukarıda olmayacak. Kalçam düz bir pozisyonda. Karşıya bakıyorum. Bu benim harekete başlangıç pozisyonumdur. Hareketi yaparken aşağı inmeye başladığımda dirsekler yana doğru açılmayacak. Aşağı doğru inerken dirsekler vücuduma yakın olacak, düz olacak. Göğsüm yerdeydi. Karşıya bakıyorum ve tekrar başlangıç pozisyonuma geldiğimde kalça aşağıda ya da kalça yukarıda değil. Düz bir pozisyonda olacak. Bu bir tekrar oldu. Dirsekleri vücuduma yakın ve düz. Karşıya bakıyorum. Göğsüm yerdeydi. Geri kalktım. Kalçam düz bir pozisyonda.